Evet, sağlıklı ve uzun yaşam takviyelerinden dikkat çeken NAD'den birazcık bahsedelim. NAD aslında ne yapıyor? Besinden gelen hidrojeni üzerine ekliyor, onu alıyor mitokondriye götürüyor ve orada enerji açığa çıkmasını sağlıyor. Ama NAD'nin yüksek düzeyde olmasının bir avantajı var. Bu bizim aç olduğumuzu gösteriyor ve bizim aç olduğumuzu gösterdiği için de uzun yaşam genlerini aktive ediyor. Böyle bir avantaj sağlıyor. Şimdi NAD neler yapıyor diye baktığımız zaman aslında vücudumuzun yağ yakmasına destek oluyor. DNA tamirine destek oluyor. Diğer yandan insülin duyarlılığını arttırıyor. Enerji üretilmesini arttırıyor. Ve diğer yandan baktığımız zaman oksidatif stresi azaltıcı bir etkisi var. Kas fonksiyonlarını arttırıcı bir etkisi var. Aslında NAD'yi ne arttırır dediğimiz zaman hani şurada NAD bu denklemin üzerinde baktığımız, gördüğümüz gibi resveratrol kullanmak, berberin kullanmak, kuersetin, fisetin veya da zerdeçal, kurkumin kullanmak da NAD'yi arttırıyor. Diğer yandan nefes çalışmasının da, soğuğa maruz kalmanın da, egzersizin, gece açlığının ve aralıklı açlığında yine NAD'yi arttırıcı etkisi var.